Günaydın. Kahvemizi aldık. Okula gidiyoruz. Gördüğünüz gibi artık hava aydınlanıyor. Bu demek oluyor ki bahar geliyor.
Arkadaşlar size kedileri göster.
Oradaysa gösterirsin kedileri. Her sabah camda duran kedileri seviyor. Onları göstermek istedi. Çocukları okula bıraktıktan sonra nereye gidiyoruz? Notere evimizi almaya gidiyoruz.
Ee,
Bugün güzel bir gün Poyraz, biliyor musun? Yeni evimizi alacağız.
tamam da.
Heh.
Ee, ama kimle gideceksin?
Babayla gideceğiz.
Başka?
O kadar. <laughs> Neden?
Öyle yapamazsınız. Başka birisi.
Bakalım kediler orada mı?
Geçen konuları yeniden ısıt.
Güneş doğuyor bak. Günaydın tekrar. Biz çocukları okula bıraktık.
Ee, telefon arabada kalsın. Kısma
Kas.
Şey koysana dolsun telefon.
Tamam. Biz e, yeni eve geldik. Şimdi burada randevumuz var. Daha bir yarım saat, bir saatimiz var. Erken geldik ama çocukları bırakınca e, burası yakın oraya, o yüzden direkt buraya geldik. Neyse, bahçe falan da açıkmış. Bahçeyi dolaşırız az sonra. E, bugün sonunda <laughs> Allah'ın izniyle evimize kavuşuyoruz. İşte dediğim gibi önce evin ilk sahibiyle, e, bizden önceki sahibiyle randevumuz var burada. Bize işte evle alakalı bir şeyler anlatacak, böyle ısıtmayı falan filan, şusu busu. Sonra biz notere gideceğiz. Noterde imzaları atacağız ve anahtarımızı alacağız sonunda. Aylar sonra beklenen son, e, mutlu son. Daha sonra tekrar buraya geleceğiz ve evi yapacak olan şirket gelecek. E, malzemeler falan yazılacak. Ev bu arada komple yıkılacak. Göstereceğim az sonra. Her şey yıkılacak yani. Mutfaktan banyosuna kadar. E, arkadaşlarımız gelecek. Öyle güzel bir gün olacak. Uzun süredir yani e, hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Hayırlısı olsun hakkımızda. Bu süreçte de yanımızda olduğunuz için, güzel dualarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Ee, evin yapımında e, an be an çekeceğim. Yani bütün değişiklikleri, e, yapılan her yeniliği sizinle beraber ilerleyeceğiz. Böyle şimdi ben ineceğim, çok merak ediyorum. Bir kere gezdim evi ama e, detaylı bakmamıştım. Şimdi bir bahçeyi gezeceğim. Ondan sonra da sanırım evin eski sahibi gelecek. Biz erken geldik dediğim gibi. Daha kimse yok. Burası böyle ön bahçe. Ön bahçe oraya kadar açılacak. Orası da bizim. Ee, ağaçlar sadece çok şey ağaçlar yani bunlar güzel ağaçlar normalde. Ağaçlar kalacak ama şu çalı çırpı gidecek. Burada bayağı geniş bir bahçe var. Buradan giriş var. Ne bırakmış?
Öyle mi? Ee, orada garaj var. Oradan da e, giriş var. Bahçe iki taraftan giriş var. Bu ev los yani, böyle hiç komşusu falan yok. Tek başına bir ev. Garajımız burada, kapımız burada. Şimdi bahçeyi göstereceğim size. Bahçede de bir tane ev var ayrı. Yani evden bağımsız olarak. Bu şekilde bir bahçe evi var bu tarafta. Bu evle alakası yok ama ısıtması falan her şeyi var. E, tuvaleti, işte e, mutfağı falan. Boş şu anda. Detaylı gösteririm. Böyle townhouse diyorlar, e, bahçe evi. Yani hobi yapabilirsiniz. Başka iş, iş yapabilirsiniz. Öyle bir seçenek de var yani. Burada jacuzzi var. Ben burayı kapatacağım. Buraya böyle bir, e, burası mutfak. Buradan mutfaktan giriş yapacağım. Burası böyle bir oturma alanı gibi. E, hani sigara falan içiyor ya Levent. Öyle yaparız. Şöyle camla kapatacağım iki tarafını. Burada bahçesi var. Tabii şey çok bakımsız. Yani şuralar falan tamamen peyzaj yapılacak. Şöyle köpek evi var burada bir tane. Onu bırakmış, alıp götürür sanıyordum ama burada bir tane köpek kulübesi var. Böyle bayağı güzel bir bahçe var. Masayı da bırakmış, şemsiyeyi de bırakmış. Gerçi onlar çok eski, kullanır mıyım bilmiyorum ama saksılar var. Çocuk parkı da şurası işte. Burada çocuklar oynarken e, görebiliriz. Çıkış şuradan. Bu şekilde bahçesi. Şurada sular mular akıyor fiskiye gibi. Bilmiyorum, bunu da herhalde tutmayacağım. Ya bayağı bir şey değişecek arkadaşlar burada. Şu şurası falan kalkacak. Böyle dümdüz bir alan yapacağım. Şurası inecek aşağıya. Dümdüz bir bahçe olacak yani. Yapılacak bayağı bir şey var bahçede. Ee, güneş panellerimiz var. Burada on yedi tane elektrikli arabamız olduğu için çok iyi olacak. Saksıda palmiye var. Ee, bayağı elden geçecek yani dediğim gibi. Böyle. Ee, evin içinde ısıtma, klima falan her şey var bu arada. Steplerini burada bırakmış adamcağız, herhalde gelip alacak. Buradan mutfaktan bahçeye çıkış var. Jacuzzi açıkmış şu an. Sıcacık buhar geliyor. <laughs>
Oo, gözlerim yandı.
Evet, klorlu. Şimdi ufak tefek çekeyim size, daha detaylı çekeceğim daha sonra. Ee, bu duvar komple yıkılacak ve buraya ada mutfak gelecek. Normalde mutfak e, içeride ama ben böyle e, ada mutfak istediğim için, bir de böyle çok duvara ayrılmış sevmediğim için komple bir e, ada mutfak gelecek. Burası da Salon böyle bu şekilde. Buradan bahçeye çıkış falan var. Orada şömine var. O duvar kaplanacak, yerlere taş döşenecek, ısıtma yapılacak, tavanlar, duvarlar, her yer yeniden yapılacak. Yani komple yıkılacak aslına bakarsanız. Böyle yani bayağı bir iş görünüyor ama burası güzel olacak bu duvar yıkılınca. Şimdi birazdan ee, notere gideceğiz. Sadece bu kapıyı değiştirmeyeceğim. Bu kapıyı çok <laughs> sevdim çünkü. Ahşap bir kapı böyle. Sürgülü. Bayağı güzel. Ee, bayağı yapılacak şey var yani buralar, duvarlar. Buraya boydan bir dolap yaptıracağım. Şöyle güzel dizayn. Girişi aynı şekilde, kapı falan her şey yenilenecek. Buralar. <laughs> Bayağı iş var ama olur. Levent bize kafe yapıyor. <laughs> Kahve. Evdeki ilk kahvemiz.
Şey...
Ve çıktık evden şimdi. Geri dönmek üzere tabii ki. Şimdi imzaları atmaya gidiyoruz notere. Levent'i bekliyorum. Son on dakikamız kaldı. Biz imzaları attık, evimizi aldık. Didemler geldi. Hayırlı olsun ilk misafirlerim.
Evet. Kahveyi ben içtim.
<laughs> İlk kahveyi Didem içti. Bakıyoruz şimdi etrafa. Bak hoppası yaparım Şila'yı.
Evet.
<laughs> Bırakmak zorunda değilsiniz artık bir yere.
Girmiş olsaydım.
Evet, etrafı gezdiriyorum onları, evi falan gezdiriyorum. O da beğendi.
Çok güzel. Güle güle oturun inşallah.
Sağ ol, siz de. Onlar da bu akşam gidiyorlar Türkiye'ye.
Evet.
Orada ev aldılar. Onu da işeyecek Didem.
Evet.
Güzel güzel.
Bakalım.
Hayırlısıyla siz de güle güle oturun yeni evinizde.
İnşallah amin cümlemiz.
Şimdi Didemleri yolcu ettim. Onlar da e, havalimanına gidecekler. E, Türkiye'ye gidiyorlar bildiğiniz gibi. Şirket geldi. Şimdi ölçüm ölçüm yapılacak, malzemeleri falan yazacağız. E, yarın hemen başlıyoruz. Yoksa yani <laughs> ben çıldıracağım. Daha fazla evsiz kalmak istemiyorum. Bir an önce bitsin istiyorum. Şirket geldi. Arkadaş içeride ölçümleri falan yapıyor. Ben de gireceğim şimdi. Bahçede de bayağı iş var. Bahçe içinde ayrı bir şirket gelecek. Ee, bakalım. Muhtemelen bana soracaklar nereye ne konulacak. O yüzden ben içeri giriyorum. Vallahi sökmeye başladık. Şimdi bu duvar falan yıkılacak zaten. Ee, burayı söktüler. Bu mutfaktan. Burası yan mutfak deniyor. Böyle Hollanda'da evlerde var. Şuraya bir mutfak daha yapılacak. Ee, hani mangal falan yakılınca e, daha kolay olur. Pislik burada kalacak yani. Buraya ekstra bulaşık makinesi, e, işte benim çamaşır makinem burada olacak. Aşağıya gömecekler. Bir de şurada bir tane fırın var. Bu eski bir fırın. Bana yeni fırın gelecek ama bunu da ekstra olarak içini temizleteceğim, vereceğim. Ee, onu da ekstra buraya koyduracağım hani ne bileyim işte ekstra olsun diye. Böyle sıcak su falan var içinde. Jacuzzi gibi bir şey işte şöyle. Buradan bahçeye çıkış var. Burası komple camla kapanacak.
Burası da bir oturma alanı olacak. Yani kış bahçesi gibi olacak burası, bahçeden ayrı olarak. Kapılar değişecek. Duvarlar sıva yapılacak, boya yapılacak. E, tavanlara spotlar yapılacak. Salonda keza buralar. Yerden ısıtma olacak. E, taş yapılacak. Taşı almıştım zaten, bahçede göstermiştim size. Buraya e, üç boyutlu wand panel diyorlar. üç D wand panel, yani nasıl anlatayım ki şimdi gö- görmeniz lazım. E, kabartmalı bir kaplama yapılacak bu şöminenin etrafına. Camlara perde yaptıracağım ama onları Türkiye'de yaptıracağım. Şimdilik böyle kalsın. Bu merdivenler boyanacak, kaplanacak. E, aşağıda bir oda var. Bir banyo var. Göstereyim yine de. Buradan koridordan geçince banyo ve burada küçük oda var. Kayınvalidem için burası. Kayınvalidem için dizayn edeceğiz. Onun yatağını falan getireceğiz. Hem banyonun yanında ve alt katta tabii ki. Yukarı çıkınca da dört tane oda var. Çok detaylı çekmeyeceğim. Yatak odası, çalışma odası, iki tane çocuk odası ve banyo var. Şöyle küçük bir göstereyim. Şuralar e, açılacak arkadaşlar. Dakaper yapılacak böyle. Bu duvar geriye gidecek bir buçuk metre kadar. Buradaki çocuk odaları da. Buradaki çocuk odaları da buradan açılacak. Aşağıda yer var. Bayağı geriye gidecek işte. Manzarayı göstereyim size. Böyle güzel bir mahalle var. Taşlarımız aşağıda. Yavaş yavaş çıkıyoruz. İşlerimiz bitti. Şimdi kapatıp gelecekler Leventler'de. Bu arada arkadaşım bana hediye almış doğum günümdü ya geçenlerde. Size de göstereyim, böyle çok tatlı bir paketi var. Şöyle set almış. İnşallah yeni evimde banyoya koyacağım. Ee, vücut kremi, duş jeli, parfümü ve scrub'u şöyle. Dörtlü set sağ olsun. Kesesine bereket. İçini açmadım daha. Şöyle sizinle birlikte açayım dedim. Şöyle acayip güzel bir set. Çok da severim. Kokuları da çok güzeldir bunların üstelik. Parfümü. Çocukları okuldan aldık. Şimdi onlar da evi görmek istediler. Önce bir şeyler yiyecekler. McDonald's'tan falan böyle bir patates falan alacağız. Yolda yesinler. Ondan sonra da yeni eve gideceğiz. Onlar da görsünler diye. Poyraz. Poyri. Heyecanlı mısın? Yeni evi göreceksin. <laughs> Efe sen? Onlar kafalarını <laughs> kaldırmıyorlar. Az sonra evde görüşürüz o zaman.
Açabilir miyim?
Açabilirsin. Bakayım anahtarlarına.
Burada.
Aa, evin anahtarlarını Poyraz almış. <laughs> Hadi bakalım. Heyecanlı mısın Efe? Efe çok heyecanlı.
Çok heyecanlı.
Çok heyecanlıyız. Hadi bakalım. Yağmur da başladı.
Şey takmayayım bence.
Yok, gerek yok, içeri gireceğiz. Hadi gel sen aç kapıyı.
Evet.
Hadi bakalım.
Nerede kapı?
Yapmadık ki.
Hadi açın bakalım.
Kapı değişecek mi? Kapı.
Ben açacağım.
Tamam.
Çevireyim.
Hadi Poyraz çevir.
Hı. Çevir.
Bu kapı ne kadar ne? Ne?
Çevir. Hı.
Aferin sana. Hadi gir bakalım.
Bakalım.
Oha, burası açılmaz mı bu?
Beğendin mi?
Poyraz nasıl? Kocaman.
Beğendiniz mi? <laughs>
Bakalım ışık yanıyor mu?
Burası boş, daha koymamışsınız.
Daha daha dur daha.
Ha, lambaları sökmüşüm.
Yapılacağız.
Aa, orası orası açılıyor mu?
Yapılacak.
Hı.
Beğendin mi Efe? Daha odanızı görmediniz.
Bak kartımızı bize bıraktı adam.
Yürü bak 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 orada ne var?
Jacuzzi.
O ne biliyor musun?
Jacuzzi.
Ya, işte sıcak su var içinde.
Adam gitmiş.
<laughs> Evet. Bakın bakalım.
O eşyaları
Biz ya.
Ne var orada Poyraz?
koymuş ya şimdiden baba.
Ben bir şey, ha, onları ustalara koyduk. Dur, dikkat et, ışığı yakayım önce.
E burada ne var? Tamam burada.
Dur bir dakika.
Garaj bura.
Bak.
Evet, burası garaj.
Ana, oha dur yürü.
Gel.
Oha. Ben, ben kapatmak istiyorum.
<laughs>
Dur önce bir açılsın.
Burası, buraya test sığmaz.
Burası garaj.
Isır ısır.
Sığar da.
Kocaman, kocaman bir yer.
Sar.
Nereye basayım?
Alışverişleri alırız. Buradan buraya dizeriz.
Nereye basayım?
Dur.
Üste mi?
Ha, bas şimdi bir kere ona.
Üste.
Ha.
<laughs> Çok bu hoşuna gitti herhalde.
<laughs>
Wow.
Şey baba.
Güzel mi? Söyle Efe'cim.
Oo, buraları ne yapacağız?
Burası benim e, bir şey mesela bir klüsü yapmak istersin.
Garajı.
Bir şey tamir
Arabayı park
Hobi.
etmek istersin.
edelim.
Burası ev değil.
Hobi yapmak istersin.
Burası klüsü yeri.
Baba arabayı Baba
Aa, yerleri temizleriz herhalde.
Ha, burası sıvanacak.
oraya yapma bence. Arabayı buraya park et.
Gerek yok ya arabayı buraya park etmeye.
<laughs> Ellere bak. <laughs>
Ama sulanacak.
Ha?
Sulanacak mıymış?
Anlamadım.
Sulanacak mı?
Ha burada
Evet, sıvanacak,
Ha,
ne var?
boyanacak, yapılacak buralar falan yapılacak hep.
sıvanacak. Ha.
Bir, bir daha açayım.
Daha yukarısı var.
Yok yok ya.
Büyükmüş ha.
Evet evet, büyük gel.
Ev kocaman.
Bir şey gerçekten açmak, görmek istiyorum.
Jacuzzi açık zaten.
Biliyor musun? Şimdi
Bak gösterir baba size.
Oo.
Ben,
Yağmur yağıyor.
Kuru.
ben yapıyı görmek istiyorum. Hadi.
Koklama ama böyle ilaç şey, buhar çıkıyor. Bak.
Oo.
sıcak.
Sıcacık bak.
Sıcak su. Gördün mü? Grasfeld. Futbol sahası.
Burada ne var?
Orada ne var? Gel bak bakalım ne var.
Aa, dur dur tamam.
Gel, gelin bakayım. Şey, koklamayın buharı ilaçlı.
Ben
Bak ışıklarına bak Efe Poyraz. Bak.
ben basayım.
Bas. Dur.
Buraya mı?
Ha, bas bas.
Ver.
Bak disko da oluyor dur. Bir daha bas. Bak bak bak. Bak diskolu yaptı bak.
Burada mı yazacağız?
Bak. Oo, daha çılgını var.
Burada mı yazacağız?
Ha.
Uuu,
Ha.
Aa.
çalıştı. <laughs>
Ne güzel bu da var ha.
Bak buradan düşerim ben merdivenlerden. Hop.
Bu banyo da yapılacak Efe. Daha şey.
Odası. Ne? Dat is van Poyraz.
Ya.
Bu yerden bu.
Şuraya koy, zaten temizlenecek burası. Nasıl buldun evi? <laughs> Sıcak. Evi nasıl buldun?
Acayip enteresan. Eminim.
Enteresan. Odanı falan beğendin mi?
Evet.
Karar verdin mi hangi renk yapacağına? Ona göre boya alınacak ha?
Hayır. Hayır ama eminim mavi değil.
Ne renk istiyorsun?
Bilmiyorum. Bakacağım.
Karar ver bize. Gamer odası yapacak mı?
Hı hı.
Şu sticker varmış bir tane. Onu çıkarttığımızda sesi duyman lazım. Bum diye ses. Bum diye. Bomba gibi aynısı.
Babayı çağır, hadi gidelim. Akşam oldu.
Geliyor.
Trafiğe kalmayalım. Poyraz beğendin mi?
Evet, anahtarı da bana.
Sen bana bak bir. Beğendin mi? Odanı sevdin mi?
Bütün, bütün tartışma, konuşma o inşaat içindi işte. Her şeyi yenileyeceğiz.
Hadi bakalım.
Bunu nereye çek?
Evet, o tarafa çevireceksin. Hadi bakalım çocuklar, eve gidiyoruz. Akşam oldu artık.
Ha, çok akşam olmadı bile.
Ve biz eve geldik. Akşamı buldu gelmemiz. Ee, hava çok kötü bozdu. Yağmur yağıyor. Çocukları çıkartacağım, yıkayacağım, yatıracağım onları. Yarın okul var yine. Yarın Allah'tan yarım gün okullar dinlenirler. Bugünlük videoyu kapatıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.